Merhabalar arkadaşlar. Bugün 8. sınıf cümle öğeleriyle ilgili soru çözümü yapacağız. Ben MEBGEM öğretmenlerinden Türkçe öğretmeni Savaş Çakır. Evet, soru çözümlerine başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmamıştır diyor. Sadece özne ve yüklemden oluşmamıştır. Dertlerini dökecek dostu olmayanlar kendi yüreklerini kemiren yamyamlardır. Arkadaşlar, genelde yüklemi isim olan cümlelerin %99'u özne ve yüklemden oluşur. Bunun yüklemi isimdir. Yani kendi yüreklerini kemiren yamyamlardır. Şurası yüklem. Kendi yüreklerini kemiren yamyamlar olan kim? Dertlerini dökecek dostu olmayanlar. Yani şurası. Yüklem ve özneden oluşuyor. Bak şurada sıfat fiil eki var. Sıfat fiil eki kendinden önce gelen sözcükleri hepsini alır. İnsan hiçbir yerde kendisinden iyi dost bulamaz. Bulamaz yüklem. Bulamaz olan kim? İnsan. Özne. İnsan ne bulamaz? Kendisinden iyi dost nesne. Nerede? Hiçbir yerde. Yer tamlayıcısı. Evet. Özne ve yüklemden oluşmamıştır. Cevabımız Bursa. Çünkü 1, 2, 3, 4 öğelidir. Diğer şıklara bakalım. Benim düşmanlarımla dost olan kimse benim düşmanımdır. Burada arkadaşlar benim düşmanımdır yüklem. Benim düşmanımdır olan kim? Kimse mi? Hayır. Benim düşmanlarımla dost olan kimse. Şurası hepsi özne. Bakın burada sıfat fiil eki var. Sıfat fiil eki fiil içinde kendinden önce gelen bütün sözcükleri alır. Yani siz bir sıfat tamlaması, tamlamaları bölmüyoruz. En büyük düşman belleğimizin içindedir. Belleğimizin içi. Burası isim tamlaması. Burası yüklem. Belleğimizin içinde olan ne? Düşman mı? Hayır. En büyük düşman özne. Yani burası sıfat tamlaması. Tamamları bölmüyoruz. Evet, ikinci soruya geçelim. Numaralanmış cümlelerden hangileri sadece özne ve yüklemden oluşmuştur diyor. Bakalım. Kendisine saygı duymayan insan başkasına da saygı duymaz. Duymaz yüklem. Duymaz olan kim? Kendisine saygı duymayan insan. Yani şuranın hepsi özne. Özne ve yüklemden oluşmuştur.
Özne ve yüklemden oluşmuştur. Kendisine saygı duymayan insan başkasına da saygı duymaz. Duymaz yüklem. Duymaz olan kim? Kendisine saygı duymayan insan. Şuraya kadar özne. Ne duymaz? Saygı. Nesne. Kime duymaz? Başkasına da. Burası da dolaylı tümleç. Akıllı telefonlar insanı olumsuz etkiliyor. Bak şurada etkiliyor'u alamayız. Çünkü etmek yardımcı fiille oluşmuş birleşik bir fiil var. Olumsuz etkiliyor yüklem. Olumsuz etkileyen ne? Akıllı telefonlar. Özne. Kimi? İnsanı. Nesne. Toplama bir bilgisayar işimi görmez. İşimi görmez yüklem. Yüklem burası. İşimi görmez olan ne? Bilgisayar mı? Hayır. Toplama bir bilgisayar. Çünkü sıfat tamlaması. Burası özne. Bize ne diyor? Özne ve yüklemden oluşmuştur. Şu özne ve yüklemden oluşmuş. Denizden bıkan bütün insanlar bizim köyün yaylasındaydı. Yani yaylasında sadece yüklem değil. Bizim köyün yaylasındaydı. Şurası yüklem. Çünkü bu bir tamlamadır arkadaşlar. Bizim köyün yaylasında olanlar kimler? İnsanlar mı? Hayır. Denizden bıkan bütün insanlar. Özne. Çünkü burada bakın an en sıfat fiil eki var. Bu bir sıfat tamlaması. Yani yüklem ve özneden oluşan 3 ve 4. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? Sadece özne ve yüklemden oluşmuştur. Hastanenin arkasındaki boş bina kooperatifin ortak malıydı. Bak dediğimiz gibi arkadaşlar, yüklemi isim olan cümleler %99'u özne ve yüklemden oluşur. Yani iki öğelidir. Kooperatifin malı. Bakın bir isim tamlaması. Şunun hepsi yüklemdir. Kooperatifin ortak malı olan ne? Bina mı? Hayır. Hastanenin arkasındaki boş bina. Burada sıfat tamlaması var. Yüklem ve özne. Cevabımız zaten Adana ama diğer şıklara da bakalım. Fırtına dinince zararın büyüklüğü daha net ortaya çıktı. Ortaya çıktı yüklem. Ortaya çıkan ne? Zararın büyüklüğü özne. Ne zaman? Fırtına dinince. Zarf tümleci. Bu üç öğeli. Üniversiteden arkadaşı olan Emine'yi hiç görmemişti. Görmemişti yüklem. Görmemiş olan kim?
Görmemişti. Görmemiş olan kim? O. O kimi görmemişti? Gizli özne var. O kimi görmemişti? Emine'yi mi? Hayır. Üniversiteden arkadaş olan Emine'yi. Burası nesne. Milli Kütüphane artık ihtiyaca karşılık veremiyor. Karşılık veremiyor yüklem. Veremeyenle, karşılık veremeyenle Milli Kütüphane. Özne. Neye? İhtiyaca. Şurası doğruydu tümleç. Yani cevabımız Adana. Özne ve yüklemden oluşmuştur. Bu cümlede 3 nokta ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümle yer tamlayıcısı kazanmış olur. Yakın arkadaşım nokta nokta köşe yazarlığı yaptı. Yaptı yüklem. Yapan kim? Arkadaş mı? Hayır, yakın arkadaş. Özne. Yakın arkadaşım ne yaptı? Köşe yazarlığı. Şurası nesne. Şimdi yer tamlayıcısı hangisini getirsek yer tamlayıcısı olur. A şıkkını getirelim. Gençlik yıllarında köşe yazarlığı yaptı. Ne zaman yaptı? Gençlik yıllarında. Bu ne oldu? Zaman zarfı. Geçen sene yaptı. Geçen sene köşe yazarlığı yaptı. Ne zaman yaptı? Geçen sene. Bu da zaman zarfı. Başarıyla köşe yazarlığı yaptı. Ne ile? Başarıyla. İle yani edat tümleci. Edat tümleci. Bir dergide köşe yazarlığı yaptı. Yaptı. Nerede yaptı? Bir dergide. İşte bu ne oldu? Yer tamlayıcısı. Doğru cevap Denizli. Zaten Halek'i de var. Aşağıdaki cümlelerin hangisi nesne yanlış gösterilmiştir? Babam ceketinin cebinden bir davetiye çıkardı. Çıkardı yüklem. Çıkaran kim? Babam. Özne. Babam neyi çıkardı? Davetiye mi? Hayır. Bir davetiye. Doğru göstermiş. Şurası nesne. Karşı komşumuz kurabiyeyi çok güzel yapıyor. Yapıyor yüklem. Yapan kim? Komşu mu? Hayır. Karşı komşu. Komşumuz sıfat tamlaması. Karşı komşumuz neyi güzel yapıyor? Kurabiyeyi. Burası nesne doğru gösterilmiş. Dere kenarında bir güvercin su içiyordu. İçiyordu yüklem. İçiyordu. İçen ne? Bir güvercin. Burası özne. Güvercin neyi içiyordu? Su içiyordu. Şurası nesne. Yanlış gösterilen burası arkadaşlar. Her seferinde bize taze meyveler getirirdi. Getirirdi yüklem. Getiren kim? O. O ne getirirdi? Taze meyve. Nesne doğru gösterilmiş. Yani C şıkkında yanlış gösterilmiş.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi öğelerine yanlış ayrılmıştır? Elindeki kitabı küçük çocuğa hediye etti. Etti sadece alamıyoruz çünkü yardımcı etmek yardımcı fiil oluşturmuş birleşik bir fiildir. Hediye etti yüklem. Hediye etti. Hediye eden kim? O. O ne hediye etti? Elindeki kitabı nesne. Kime? Küçük çocuğa. Yer tamlaması doğru. Akşamüstü beni spor salonunun önünden alacaklar. Alacaklar yüklem. Alacak olan kim? Onlar. Onlar kimi alacaklar? Beni. Doğru göstermiş. Ne zaman? Akşamüstü. Doğru. Nerede alacaklar? Spor salonunun önünde. Burası bir tamlama. Hepsini alıyorsun. Yer tamlacı doğru. Fişleri çekip çekmediğini evden çıkmadan iyice kontrol etti. Kontrol etti. Doğru yüklem. Ne zaman kontrol etti? Evden çıkmadan. Doğru. Nasıl kontrol etti? İyice. Neyi kontrol etti? Fişleri çekip çekmedi. Bu da doğru göstermiş. Eski dostumu karşımda görünce, şöyle ayrılmış. Eski dostumu karşımda görünce gözyaşlarımı tutamadım. Tutamadım yüklem. Tutamayan kim? Ben. Ben neyi tutamadım? Gözyaşlarımı nesne. Doğru. Ben gözyaşlarımı ne zaman tutamadım? Karşımda görünce mi? Hayır. Eski dostumu, yani şöyle eski dostumu karşımda görünce. Ne zaman tutamadım? Eski dostumu karşımda görünce. Burası zaman zarfı. Doğrusu bu şekilde olacak. Bakın görünce, ince önce burada zarf tümleci var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde vurgu diyor zaman belirten ifade üzerindedir? Bir cümlenin yüklemi isimse vurgu yüklemdedir. Eğer fiilse vurgu hemen onun yanındaki sözcüktedir. Bakalım. Ben yarınki geziye seninle geleceğim. Geleceğim yüklem. Nasıl geleceğim? Neyle geleceğim? Senin ile. Edat tümleci. Vurgu edat tümleci üzerinde. Bizde zaman belirten ifade üzerinde olmasını istiyor. Az önce pencerenin önünden hızlıca geçti. Geçti yüklem. Nasıl geçti? Hızlıca. Bu nedir? Durum zarfı. Samsun'a uçakla bu akşam gidecek. Gidecek yüklem. Ne zaman gidecek? Bu akşam. Bak vurgu hemen burada. Yani zaman zarfı. Vurgu zaman belirten ifade üzerindedir. 3 gündür onu şehrin her yerinde arıyoruz. Arıyoruz yüklem. Nerede arıyoruz? Her yerde. Yani yer tamlacısına vurgu. Bizde zaman belirten kavram üzerinde dediği için bu akşam yani C şıkkı.
Numaralanmış cümlelerin hangilerinde zaman kavramı vurgulanmıştır? Aynı şekilde arkadaşlar zaman kavramı vurgulanmıştır. Yüklem, fiil ise hemen yanındaki sözcük gibi vurgu. Eğer yüklem isim ve isim soru bir sözcükse vurgu yüklemdedir. İnternet siparişlerim bugün de gelmedi. Gelmedi yüklem. Gelmeyene internet siparişlerimizle. Ne zaman? Bugün diyor bak. Şurası zaman zarfı. Yani bir bunda var. Bayilerin Bilim Çocuk Dergisi'nin Ocak sayısı gelmiş. Gelmiş yüklem. Gelmiş olan ne? Bilim Çocuk Dergisi'nin Ocak sayısı. Yani özne. Vurgu öznede. Bu değil. Beni boş yere bekleme. Seni yola çıkarken ararım. Ararım yüklem. Arayan kim? Ben. Ben kimi ararım? Seni. Seni ne zaman ararım? Yola çıkarken. Bak burada. Zaman zarfı. Yani 1 ile 3'te var. Zaten ken zaman zarfı. Dün pazardan aldığım kestaneleri sobada bir güzel közledim. Közledim yüklem. Közleyen kim? Ben. Nasıl közledim? Güzel. Yani durum zarfı. Vurgu durum zarfı üzerinde bize zaman kavramı dediği için bugün de yola çıkarken yani 1 ve 3'te. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili söz grubu diyor, özne görevde kullanılmamıştır? Bakalım. Terliyken soğuk su içmek bademciklerin şişmesine neden olabilir? Neden olabilir yüklem. Neden olabilir olan ne? Terliyken soğuk su içmek. Özne burası arkadaşlar. Ne? Bademciklerin şişmesine. Yer tanımlaması. Yani bu doğru gösterilmiş. Özne bir söz grubundan oluşmuş. Herkes böylesi seçkin bir iş yerinde güvenle çalışmak ister. İster yüklem. İsteyen kim? Herkes. Bak şurası özne. Yani söz grubu özne görevinde kullanılmamıştır. Yani doğru cevap Bursa. Burası bakalım neymiş? Herkes ister, ister yüklem, herkes ister. Herkes ne ister? Güvenle çalışmak ister. Şurası nesne oldu arkadaşlar. Nerede? Böylesi seçkin bir iş yerine. Şurası da yer tamlayıcısı. Yani bunun öznesi bir söz grubundan oluşmamıştır. Köylerinde satı kadın denilen bir iyilik meleği yaşıyordu. Yaşıyordu yüklem. Yaşayan kim? Melek mi? Hayır. Satı kadın denilen bir iyilik meleği. Şurası özne. Çünkü bakın şurada sıfat fiil eki var. Sıfat tamlaması var. Bastıramadığı heyecanı sanki gözlerinden okunuyordu. Okunuyordu yüklem. Okunan ne? Heyecan mı? Hayır. Bastıramadığı heyecan. Şurası özne. Doğru göstermiş bir söz grubundan oluşuyor. Doğru cevabımız Bursa. Tek bir sözcükten oluşmuş.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Erken açan mor menekşeler mutluluğun sembolüdür. Bakın mutluluğun sembolü. Bu bir isim tamlaması. Tamlamaları bölemiyoruz. Burası yüklem. Doğru gösterilmiş. Hatalarından ders alan insanlar doğru yoldadır. Yol isim nasıl yol? Doğru yol. Yani burası sıfat tamlaması doğru gösterilmiş yüklem. Dikkatli bir öğrencinin yanlışlık yapması beklenemez. Beklenemez doğru gösterilmiş. Güler yüz kapalı kapıları açan sihirli bir anahtardır. Bakın arkadaşlar burada yüklem doğru göstermiş ama eksik göstermiş. Yani sihirli bir anahtar. Nasıl sihirli bir anahtar? Kapalı kapıları açan sihirli bir anahtar. Yani şuranın hepsi yüklem arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir sıfat fiili eki var. Sıfat fiili eki kendinden önce gelen sözcüklerin hepsini alır. Kapalı kapıları açan sihirli bir anahtar olan ne? Güler yüz. Burası da özne. Yani tamlamaları bölemiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin öznesi bir söz grubu değildir diyor. Bakalım. Pembe panjurlu ev birçok masalın ortak mekanıdır. Ortak mekanıdır yüklem. Ortak mekanı olan ne? Ev mi? Hayır. Pembe panjurlu ev. Şurası özne arkadaşlar. Niye? Sıfat tamlaması. Tamamları bölemiyoruz. Bu doğru gösterilmiş. Çizgili tişörtlü adam mahalleliyi sağduyulu olmaya çağırdı. Çağırdı yüklem. Çağıran kim? Adam mı? Hayır. Çizgili tişörtlü adam. Bu da sıfat tamlaması. Bunu da bölemiyoruz. Şurası özne. Tamlamaları bölemiyoruz. Başarıya giden yolları anlatmaya süre yeterli değildir. Yeterli değildir yüklem. Yeterli olmayan ne? Süre. Evet arkadaşlar, özne süre. Yani bunun öznesi bir söz grubuna oluşmamış. Tek bir sözcükten oluşmuş. Doğru cevap C. D'ye bakalım. Karıncalar arası iş bölümünü anlatan belgesel izleyenleri büyüledi. Büyüledi yüklem. Büyüleyen ne? Büyüleyen ne? Belgesel mi? Hayır. Karıncalar arası iş bölümünü anlatan belgesel. Şuranın hepsi özne arkadaşlar. Çünkü bakın sıfat fiil eki var. Sıfat fiil eki yani fiilimsiler kendinden önceki sözcükleri hepsini arkadaşlar alır. Doğru cevabımız Ceyhan. Tek bir sözcükten oluşmuştur.